Tchibo saat tanıtımı. Saatimiz orijinal Tchibo markadır. Bej rengi kadranı, gayet sade, saatçilere hitap edecek zarif bir göstergesi vardır. Dual time dediğimiz bir kadranın içerisine iki tane ayrı mekanizma ve iki tane ayrı gösterge konulmuştur. Küçük olan özellikle çok şık durmaktadır. Detayları, simetrisi gözü yormamakta. Diğeri de biraz asimetrik ve daha hakim saniyeli bir mekanizma bulunmaktadır. Tchibo saatin öne çıkan özelliklerinden bahsedelim. Birincisi, Tchibo saatler aslında saat markası olmadığı için underrated dediğimiz değeri çok bilinmeyen markalardır. Ama öne çıkan tarafı kordonları birinci kalite gerçek deridir. Ki şu anda 2022 piyasasında bunların ortalama fiyatları 100-150 TL'den başlamaktadır. Gerçek deri bir kordon vardır. İkincisi, Alman standartları gereğince Alman DIN standartlarının kuartz saatler için istediği gereksinimler. Bir defa batarya tipinin içerisinde belirtilir. Bununla beraber şok direnci vardır. Bu da diğer saatlerde kolay kolay yazmaz. Şok mukavemeti, darbe mukavemeti dediğimiz. Üçüncüsü, mutlaka en az 3 bar su geçirmezliği olması lazım. Zaten burada Tchibo Certificated diye bilgi vermiş. Önemli bir detay ve de çok çok nadir görebileceğimiz bir durum var. Onu da paylaşmak isterim. Saatimizin dual time mekanizmasında iki rakip firma kullanılmış. Birincisi 1980'den beri dünyada en çok satan ve bozulmaması kalitesiyle meşhur olmuş Miyota 2030 mekanizma. Harika bir saat mekanizmadır. Fiyat kalite performans ürünü, birçok meşhur markada bulunan, şurada yazar Miyota Unjusted No Jewel. Efsane bir makine, saniyeli olan bu makineye ait. Diğer saniyesi olan da onun rakibi Epson. Bu da Seiko fabrikasında üretilen Seiko Epson Japan Corporation. İkisinin de ebatları birbirine olan uygunlukları aynı olmakla beraber neden böyle bir şey tercih etmiş çok bilemiyorum. Ama ikisi de harika ve Japon makineler. Son olarak saatin çapından bahsedeyim. Bej rengini Seiko Military'lerin SNK 803'lerde bulabileceğiniz çok hoş bir bej rengi var. Kasa dediğim gibi olabildiğince sade tutulmuş. Son olarak saatimizin çapı saat severlere hitap edecek çok tatlı bir çap. Tam 36 mm, yaklaşık bir Seiko 5 kadar. Haliyle keyifle kullanabileceğiniz bir fiyat kalite performans ürünü. Sayfamı da ziyaret etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kısa kısa videolarla çok bilinmeyen saat markaları hakkında tanıtımlar yapacağız.